Neden bu kadar ışık koydunuz ki? Benim ışık yetmiyor buraya.
Oo.
<laughs>
El salla kızım hadi.
Ya başlayacağım videonuzdan da. <laughs>
Buradan YouTube'dan parayı bulduktan sonra.
Ya zaten o zamana kadar da
<laughs> Gerçi İnci şimdi videosuna koyunca bize telif atmasın büyüyünce. Buraya bile katılmadı. <laughs> Türlü. Bence süper oldu.
Merhaba. Türlü'ye hoş geldiniz. Bugünkü konuğum babam.
Hoş bulduk.
Hoş geldin babam benim.
Sen de hoş geldin kızım. Bu hafta 23 Nisan özel programı çekiyoruz ve asıl kanalın sahibi kızım geldi. Sen de hoş geldin babacığım. Nasılsın?
Çok iyiyim baba. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Bu hafta böyle bir şey düşündük. Barış abinle beraber Barış abin dedi ki asıl dedi kanalın sahibi, ülkenin sahibi, dünyanın sahibi çocuklara bırakalım her şeyi dedi.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bizi tercih ettiğin için. Normalde sen ünlüsün, bizden daha ünlüsün. Bu şeyde okulun tiyatro kulübünde senin röportajların falan yayınlanıyor. Bizim daha kimse haberi yok bizden. <laughs>
Evet. Oradakini de çok izlemişler zaten. Bu beni çok gururlandırdı.
Ben de çok izledim var ya. İzlerken biraz ağladım. Biraz duygusal oluyorum o aralar.
Evet, ben çok heyecanlıyım bugün. Öyle başlamak istedim. Yani babacığım,
Bir şey söyleyeyim mi? Heyecanlı değilsin bence.
heyecanlıyım.
Şu <laughs>
Heyecanlıyım. <laughs>
Ben senden daha heyecanlı duruyorum. Çünkü senin burada olman beni daha çok heyecanlandırıyor. Ayrıyeten zaten bugün daha ağır misafirlerimiz de var. Annen var, kardeşin de burada. Hepsi buradalar.
Evet.
Bugün bir programı ailecek yapıyoruz. Yavaş yavaş kanalı ailecek ele geçirip diğerlerine yol vereceğiz. <laughs>
ben ailedenim ama değil mi?
Tabii tabii. Abileri olarak. <laughs> Hayatım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
İnci hoş geldin kızım.
Ay, söylemek istemiyormuş.
Tamam. <laughs> Bir şey söylemek istedim.
<laughs>
Tamam.
Evet Azra, hayat nasıl gidiyor?
Normal, zor. Şartları biraz fazla zor.
Aa. <laughs> Öyle
Azra'yı istersen sinir ötesine alalım. Ciddi konuşacak galiba.
Bence de çünkü. Ben de tam şeyi soracaktım.
Ah.
Benim kızım olmak nasıl bir şey? Hayat şartları zor deyince soruyu geri. <laughs>
Önce bence Azra bir çok ufak kendini tanıtsın.
Evet. Anlat bakalım. Kimsin sen?
Benim adım Azra. 8,5 yaşındayım. Kuleli İlkokulu'na gidiyorum. Tiyatro kulübüne gidiyorum.
Ve
Buradan da mübarek öğretmene çok selamlar.
evet.
Gerçekten sizinle çok iyi ilgileniyor. Çok teşekkür ederiz kendisine. İlk röportajını o yaptı. Röportajdan ufak bir kesit buraya koyarız muhtemelen.
Evet. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Ama sakinim de.
Okul nasıl gidiyor? Zor mu?
Evet, biraz zor. Ama tabii gurur, okulda da gururlarım var. Mutluyum bazı şeylerde ve çoğu şeye katıldığım için de yani başarılıyım.
Evet, biz de çok mutluyuz.
Yani kendim başarılarımda bir sıkıntım yok.
Vallahi biz de senin başarılığınla beraber çok mutluyuz.
Yani
Annenle beraber. Annenle beraber seninle çok gurur duyuyoruz.
evet.
Kardeşinle beraber. Ama şöyle bir şey var. Bazen de biraz yoruluyoruz. Ha. Her şeye katılıp durma. <laughs> Değil mi? Değil mi Tuğçe? <laughs>
Evet.
Yani bilmiyorum.
Sürekli evde bir prova aşaması var. Çünkü Azra 23 Nisan gösterisine katılıyor. Azra tiyatroya katılıyor. Azra işte İstiklal Marşı yarışına katılıyor.
İstiklal Marşı.
Ona da katıldım. Hatta 2 kez.
Azra şuna katılıyor, Azra buna katılıyor derken hep evde sürekli bir prova aşaması var. Bu provalar hiç bitmiyor. Yani o yüzden çok da <laughs> katılımcı olmasan önemli değil.
Ama yine de işte başarılı olmak hayatıma bir şey katıyor.
Sence dersler zor mu?
Tabii annem öğretmen olunca bazıları zor olmuyor ama tabii.
Zaten annen öğretmen olmasaymış matematikten kalırmışsın. Yani bu babayla 3 işlem anca bu kadar gidiyor.
Ama baba sen de yani yapıyorsun yani.
Annen 4 işlem, baban 3 işlem.
Olsun, yine de çok zor değil. Ama
Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok alçak gönüllüsün. Olsun, biz seni yine de seviyoruz'a geldi.
olsun.
<laughs>
Yani yine de seviyorum. Derslerde de bir başarısızlığım yok.
Ama okul biraz belli bir yerden sonra sıktı değil mi?
Evet.
Ama bitsin artık ya. Yaz tatili gelsin, şöyle bir gez, deniz, oh mis gibi. Sonra evde yat, ödev yok, bir şey yok.
Evet.
Nasıl rahatlarsın belli değil. İnci ile sürekli oynarsın. Değil mi İnci? <laughs> Şimdi bugün 23 Nisan'a özel bir program çektiğimiz için asıl seni çağırmamızın sebebi biz senin zaten videondan çok etkilenmiştik. Burada Barış abinle beraber videoyu izlerken dedik ki, Barış abim dedi ki bu nasıl ya böyle bu rahatlık dedi mükemmel. Sonra aklımıza böyle bir fikir geldi. Dedik ki 23 Nisan özel program yapalım ve onda gerçekten çocuklar olsun. İnci bugün rahatsızlandığı için aramıza katılamadı ama onu da katacaktık normalde. Senin bu profesyonelliğini açıkçası biraz üstüne konduk. Yalan yok. Ama önemli olan senin bu programı nasıl götüreceğin. Artık senin program. Başla.
Tamam.
Devam et bakalım. Bana bir şeyler sorabilirsin.
Baba, sen şimdi bana şu soruları sormanı istiyorum.
Efendim. Ben sana soru sorayım. Tamam.
Evet, sen bana soru sor isterim.
Nasıl yapalım? Mesela ben bir tane soru aklıma geldi mesela.
Düşüncelerimi
Sorabilir miyim?
sor.
Büyüyünce ne olmak istersin?
Pilot.
Pilot.
Evet.
Vay. Zor değil mi?
Olsun.
Ama inşallah olursun.
Yine.
Ben bir tane video var. Onu izleyince çok duygulanıyorum. Sen onu gördün.
Evet, gösterdi babam.
Baba, değil mi? Sana göster. <laughs>
Evet, babam gösterdi o kadar.
Ben buna video gösteriyorum. Videoda böyle pilot olmuş. İşte ailesi de Umre'ye gitmiş. Onları geri dönüş uçağında çocuklarına denk geliyorlar. Orada birbirlerine sarılıyorlar falan. Anonsta babalarının annesinin ismini geçiriyor. Ben de Azra'ya gösteriyorum. Azra böyle dönüp bana böyle yapıyor. Baba yine ağlamayacaksın değil mi? <laughs> Ben çünkü Azra'nın hep 23 Nisan gösterdiğinde ağladığım için Azra tarafından eziliyorum.
Evet. En çok Cumhuriyet Güneşi'nde.
<laughs> Zorbalanıyorum. <laughs>
En çok Cumhuriyet Güneşi'nde mi ağlamıştım baba?
Evet. Ben hepsinde ağladım da Cumhuriyet Güneşi'ne daha çok ağladım.
Gösterin.
Ama mükemmel gösteriydi o.
Evet. Onu bir daha yapmıştık ya.
Evet. Bu
Ya şimdi hepimiz çok gururlanıyoruz o tiyatro kulübündeki video olsun falan ama gerçekten sen çok duygusal bir babasın.
evet. Ben çok şu an ağladım.
Evet. Bu da bana bir enerji katıyor.
<laughs>
Bu da bana bir Evet.
Vallahi mutlu oluyor musun benim o kadar duygusal olmamdan?
Çünkü evet. Yani çünkü sen belirli bir şeye çok böyle duygulanıyorsun. Mesela benim de mutlu olacağım bir şeye.
Evet. Ben çünkü sizle, senle, kardeşinle ilgili olan her şeye çok duygulanıyorum.
Evet.
Çünkü artık ben minnoş bir babayım yani. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Engellenemez bir şey. Mesela bunu ben böyle gösteriyi izlerken hani ağlayayım diye zorla ağlamıyorum. İçimden geliyor böyle hıçkıra hıçkıra ağlayasım geliyor ama azıcık tutuyorum kendimi tabii.
Evet. Bence bu daha iyi.
<laughs> Değil mi? O kadar da abartma değil mi?
Sevgi.
<laughs> Hıçkıra. Demek pilot olmak istiyorsun ha?
Evet.
İnci sen ne olmak istiyorsun? Var mı bir fikrin? Annenin mikrofonuna söyle bakayım ne olmak istiyorsun?
Sadece ne olmak istediğini söyle.
Ya tamam hadi bakalım söyleme.
Ben söyleyeyim.
Söyle ne olmak istiyor İnci?
Hostes ya da pilot.
Hava Yolları şirketi.
Evet.
Ben de Hava Yolları şirketi
<laughs>
Hep beraber buluşacağız orada.
sahibi olurum. Evet, Hava Yolları şirketi sahibi olurum.
Hep beraber.
Mis gibi.
Neden gezmeyelim? Her yeri gezeriz işte.
Ama çok her yeri gezip çalışacağız. Çalışmamız lazım.
Olsun. Yine olsun.
İyi, ben de abi yer hizmetleri olurum.
Olsun olsun.
Bilet keserim size.
<laughs> Şimdi eğitimde de hocamız var. Hocam gelir. Hocam eğitim verir. Müthiş.
Çok iyi.
Pilotluk mükemmel bir meslek ama.
Evet.
Zor ama mükemmel.
Yani ben oraya şu anlık, tabii şu an kendim çocuk olarak şey için gitmek isterim. Çoğu yeri geziyorum, uçuruyorum. Oraya uçuruyorum yani.
Çok mu seviyorsun gezmeyi?
Evet.
Sence senin en sevdiğin aktivite nedir?
Neden gezmeyeyim ki?
Aktivite.
Yani böyle resim mi çizmek çok seversin yoksa seyahat etmek mi?
O hobi. Değil mi?
Tabii aynı hobiyle aktivite aynı.
Evet.
Mesela seyahat etmek. Sen seyahatten de hiç yorulmazsın bu arada.
Evet. Ama tabii şey daha çok severim. Hiç gezmediğim bir yeri. Mesela Sinop değil de, Kayseri değil de, Nevşehir değil de,
Sıkıldık, doğru söylüyor. Aferin. Annenin memleketini söylemeseydin kavga çıkartırdım zaten. <laughs>
bilmiyorum işte.
Farklı yerlere gitmek değil mi?
Evet.
Özellikle yurt dışına. Bizim bir planımız var bu arada değil mi? En kısa zamanda yurt dışına ailecek bir yurt dışı tatili planlıyoruz ama inşallah buradan YouTube'dan parayı bulduktan sonra <laughs>
Evet.
Ya zaten o zamana kadar da
Ben de babam aile için biriktiriyorum.
Azra pilot olmuş olur.
Azra <laughs> biz YouTube'dan parayı bulana kadar Azra zaten bizi götürür.
Bak ama Azra bir şey söyledi.
Ne dedi?
Ben zaten ailemiz mutlu olsun diye de biriktiriyoruz ki biz kardeşimle birlikte de.
Evet.
Yani yarı paramızı biriktiriyoruz, yarısını koyuyoruz yani.
Helal olsun. Vallahi gerçekten çocuklarımızdan
Bunu zaten koymak bizi engellemiyor. Hatta bizi daha çok mutlu ediyor.
evet.
Çünkü bir planı mutlu bir şekilde gerçekleştireceğiz.
Biz o konuda çocuklarımızdan çok razıyız.
Evet.
Bayram harçlıklarını hep getirip veriyorlar, biriktiriyorlar. Euro yapıyoruz yani. Böyle de bir aileyiz yani biz.
Yani bu
<laughs> Yani çok euromuz yok. Buradan yanlış anlaşılmasın. Az euromuz var. Ama elimizden geldiği kadar biriktiriyoruz.
işte
Peki yaz tatilinde bir planın var mı?
yaz tatili, evet.
Nedir?
Para harcamak.
Esenyurt'a gitmek.
Para harcamak.
<laughs> Para harcayacaksın zaten de.
Para harcamak. Sinop'a gitmek.
Nevşehir'e gitmek.
Denize girmek.
En sıkıldığın yerlerin hepsini gezeceğim bu sene galiba.
Evet. Yani tanımıyorum da diyemem.
Üzgünüm ama şimdi Sinop'tan da sıkılmazsın.
Yok yok.
Ama biz zaten şöyle bir şey yaptık. Sinop deniz tatili, Nevşehir kültürel tatil yapıyoruz değil mi?
Evet. Onda peri bacalarını gezmiştik. Orada peri bacaları vardı. Peri bacaları.
Peki peri bacaları nedir?
Bilmiyorum. Gezmişiz işte.
O hikayeyi ben anlatmak isterim. Bir rivayete göre, <laughs> şöyle kameraya derin derin bakarak anlatmak istiyorum. Bir rivayete göre oradaki normal insanlar oradaki perilere aşık olurlar. Orada perilere aşık olduktan sonra işte bir kıyamet kopar. Oradan lav iner, taş iner, bir şey olur ve peri bacaları oluşur. Ama Nevşehir'de bir adet galiba bu, insanlar perilere aşık oluyor. Çünkü ben de zamanında bir Nevşehirli periye aşık oldum.
Bravo!
Sonra küçük periciklerimiz oldu. <laughs> Yani böyle bir rivayet hocam.
Bu da senin peri masalın galiba.
Evet, bu da benim peri masalım. Peri masalımı kendim yazmıştım.
O zaman ben de Sinop'un en yakışıklısını aldım.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Kesebilir miyim?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ağlayacağım.
Ben bittim ay derken.
Peki.
Baba, ben de sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki buyur. Senin kanalın.
Sen de bizim hakkımızda ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Çocukların, karın, kendin, hayatın.
Çok çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Gerçekten ailemden çok memnunum.
Biz sana ne katıyoruz?
Allah sizden razı olsun.
Biz sana ne katıyoruz baba?
Siz bana mutluluk katıyorsunuz.
Sevgi.
Şimdi bak, küçüklükten mutluluk, büyüdükçe gurur. Mesela sizin böyle çok eve her geldiğimde coşku oynayalım oynayalım diye.
Coşku katıyor muyuz?
Bir coşku bir coşku. <laughs> Mahvoluyoruz böyle. Coşkudan ağzımız yüzümüz coşku. Coşku coşku yani her yerimiz. Ondan sonra bir duruluyoruz. Hep beraber telefon izlemeye dağılıyoruz. Sonra bir daha coşku. Tam bir daha coşmayız diyoruz, bir daha coşku. Coşku aşağı, coşku yukarı.
Öyle.
Böyle böyle gidiyor.
Olsun.
Sana hangi takımlısın diye sormuyorum. Çünkü ben burada hangi takımda olduğumu söyledim. Benim kızım da benim takımımdan olur.
Ha, tamam. Evet.
Değil mi kızım?
Tamam.
Hangi takımın olduğunu şu kamerayı şöyle mükemmel bir hareketle göster.
Bir şey, nasıl yani?
Hangi takımda olduğunu, hangi takım, hayır, hangi takımda olduğunu şuraya göster.
Kısaltma BJK.
Aa, işte bu. Beklediğim hareket.
O zaman buraya da bir Vodafone Park videosu eklenir.
Kim? Aa.
Even getting high. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me.
Bak Barış abim var ya, gerçekten her yerde var ha. Doğru söylüyorsun. Abiniz gibi oldu. Değil mi? Mesela sen iki defa maça gittin, ikisinde de vardı.
Evet. <laughs> Evet.
İnci de yer verdik gerçi. Gerçi İnci şimdi videosunu koyunca bize telif atmasın büyüyünce. Buraya bile katılmadı. <laughs> İnci telif atıyor bu.
Abi ben yaşım gereği biraz da amcaya kaçıyorum artık ya.
Sen amcaya kaçıyorsun ya. Bu arada abi değil amca.
Ben 5 sene önce falan abiydim de.
Gerçekten amcasın ya. Çünkü niye biliyor musun? Orada şey oluyor böyle. Biz oraya gittiğimizde ben mesela İnci'yi mesela kucağıma alıyorum yorgun diye. Barış harap. Kafeye git, tuvalete götür, geri gel. Ondan sonra bileti okut. <laughs> Barış oraya koşturuyor. Barış maçı izleyince mutlu musun? <laughs> Metroya biniyoruz, önce Barış bayılıyor. <laughs> Çocuklardan önce Barış bayılıyor.
Tamam.
Şimdi tamam derken hani lafı bana verecek misiniz ha?
Sorulara devam. Evet.
<laughs>
Tamam artık sus.
Tamam.
Artık sus. Ben konuşacağım mesela.
Bu kadar mıydı?
Bu arada gerçekten doğru söylüyorsun hocam. Öğretmenim kusura bakmayın. 23 Nisan hakkında ne düşünüyorsun?
23 Nisan hakkında mutluluk düşünüyorum. Bence bize verilen en güzel şeylerden biri.
Ben de öyle.
Çocuklara verilen.
Bence de katılıyorum.
Yani 23 Nisan'da dans etmek falan çok güzel bence.
Bu seneki 23 Nisan gösterinize ne yapıyorsunuz?
Bahçe duvarını <laughs> açtım.
<laughs> Ne oldu?
Adını söyleyeyim.
<laughs> Beğenmedin galiba.
Bahçe duvarından açtım.
Ankara havası gibi değil mi?
Evet şöyle.
Aynen.
Bunlar da bu tarz.
Tamam. Güzel. Gerçi evde onun da provasını yaptım.
Evet, onu da yapıyorum.
Ben orada da provada varım. 23 Nisan'a katılmıyorum ama provaların hepsinde varım.
<laughs>
Ben bu arada senin neydi tiyatroda hangi oyun oynuyordunuz?
Güldür Güldür'den Halkman.
Hulkman. Oradaki Hulkman benim provalarda. Değil mi? <laughs> Hulkman benim orada.
<coughs> Tamam baba, sözü sana veriyorum. Sorular sende kalsın.
Sorular mesela bir şey yapabiliriz aslında evde sürekli oynadığımız oyun.
Oyun.
Ama gerçi o zaman çok sahte durur değil mi? Beni ne kadar tanıyorsun oyunu. Yaparsak çok sahte olur o zaman. Çünkü hazırlanmışız gibi olur. Tamam, onu pas geçiyorum o zaman.
E kızın ya abi.
Abi yok, biz evde sürekli renkleri değiştiriyoruz birbirimizi şaşırtmak için mesela.
Neden ki?
Beni ne kadar iyi tanıyorsun diyoruz.
Hayır yok ya.
Mesela hangi rengi seviyorum? O siyah diyor, ben laciverte çevirmiş oluyorum kafayı. Yanıltıyorum. Birbirimize öyle tuzak yapıyoruz. <laughs> O yüzden birbirimizi tanıyamıyoruz biz bir türlü evde.
Yok ya. Bence çok o hileyi biz yapmıyoruz yani.
Evet yap.
İnci falan.
Ama İnci de zaten hangi rengi sevdiğine karar veremedi.
Bazen. Çocuk zaten.
Daha yeni yeni renkleri tanıyor.
Ben ne seversem o sever. Onu sever.
Evet doğru, sana biraz özeniyor ama özenilmeyecek bir abla değilsin.
Teşekkür ederim.
Ben rica ederim. İnci hakkında ne düşünüyorsun? Kardeşin aran nasıl?
Ay yaramaz.
<laughs> Kestik.
Tek kelimeyle.
<laughs> Buraya atacağız. İnci izlerse sinirlenir.
Olsun ya.
Yaramaz dedim.
Olsun.
Çok iyi.
Çok iyi zaten. Çok iyi. Çok iyi bir kardeş. Zaten çok iyi bir kardeş.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bir iki kardeş arasında en az tartışma olan kardeşler olabilirler bu arada.
Annemden de bahsetmek istiyorum.
Ben babaları olarak söyleyebilirim.
Evet.
Tanıyorum az çok.
Yani bilmiyorum. Paylaşma konusunda falan kötü.
Bence iki zıt karakterler. Ama birbirlerini tamamlıyorlar. Çünkü Azra çok prenses bir insan. İnci biraz daha böyle hani
Evde
Sert mizaç değil mi?
sert mizaç ve
ama evde yani.
Ama bizde evde herkes 4 tane farklı karakter var. Biz de Tuğçe ile çok ayrıyız.
Evde ben prenses olmaya da bilirim.
Yani
Dırıdın.
<laughs> tırnaklarımın yeri geldiğinde çıkartırım demek bu. Ama sende var biraz öyle bir şeylik ufak. Böyle çıtır. Hani böyle iki sokup sonra anne inci bağırıyor'ya geliyor işte.
Ama ne yapayım yani, haklıyım.
<laughs> Evet. Ama
Ama İnci'ne çok, çok aileye söylüyor mesela. Şu ojeyi ben süreyim dersem, İnci kendisi sürmek istiyor. Ben taşmasın diye ben süreyim dersem anneme söyler.
değil mi? Bir şikayet huyu var.
Rahatsız oluyorum.
Ama o yaşla alakalı. Muhtemelen şimdi böyle anneye şikayet var.
Evet ya.
Büyüyünce de dayak, kavga. <laughs> Ama siz büyüyünce çok kavga edip çok birbirinize girerseniz anneniz sizi dövebilir.
İşte.
Döver mi annen sizi?
Yok ya.
Yok, bence de kıyamaz.
Yok be.
Bizim evde dayak yok.
Yok.
Yani ben hariç kimse dayak yemiyor evde.
Annemden de bahsedeceğim. Ha, evet. Annemden de bahsedeyim.
Tamam, bahset annenden ya.
Annem dünyanın en güzel annesi.
Bahset. Allah Allah.
Evet.
Şimdi demin ben anneni yeteri kadar övdüğümü düşünüyorum. Bence yeter.
Tamam, ben kıskandım belki.
Belki ben de kıskandım, Allah Allah.
Yo, ben sadece tek...
Ne ya, annen dünyanın en güzel annesi, baban dünyanın ikinci büyük babası mı ilk şey güzel babası?
Ne dedin? Ne demek istedin?
Ne bu?
Çok hazırsız yakalandı.
Ben şu an...
Abi sen de biraz hazırlıksız yakalandın.
Ben de çok hazırlı. <laughs>
Siz diyorsun bunu. <laughs> Siz.
Azra çok hazırlıksız yakalandı bu soruya.
Şu an sinirden ikimiz de mahvettin. Gördün mü? İkimiz de konuşamadık.
Benim abim de yakışıklıdır şimdi yani.
Yapma ya. Şu an hocam bir zoom yapalım. Zoom alabilir miyiz yönetmenim? Yani ne oldu?
Ay.
Bir yere mi gidiyorsun?
Evet. <laughs> Sinirlendim.
Niye? Babam yakışıklı dedi gel diye mi? Vay be.
Evet.
Annen seni buraya getirirken doldurdu mu yoksa?
<laughs>
Şok.
Yok yok.
Hareket etme ya. Tamam ben seni tutayım şöyle.
Dırıdın. Dırıdın.
Onun annesinde öyle bir karakter yok canım.
Çok haber deyince ben dırıdın diyeceğim.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi?
Tamam mı?
Onun annesi kimseyi doldurmaz.
Oğlum kime taş geldi lan, ben anlamadım.
Abi ben almadım ama <laughs> inşallah bana değildir.
<laughs> Bu arada annenle benzerliğini bence konuşmalıyız. Müthiş. Yani artık huylarınız da benzemeye başladı büyüdükçe. Yani tip yo benzemiyordu.
Hulyam zaten benziyordu ki. Yok mu?
Anne inşallah ben yanlış anlamışımdır.
Ha.
<laughs> Sinirlendin mi hocam?
Evet.
Hayır.
Evet.
Annenle müthiş benziyorsunuz bu arada. Gerçekten ben çok seviniyorum bu duruma.
Evet. Evet. Yani herkes boş bir sohbette ben mesela beni görürse bana şunu söyleyebilirler. Annene çok benziyorsun.
Tip olarak zaten
Mesela böyle duruyorlar falan. Annene çok benziyorsun diyebilirler her an mesela. Boş bir ortamda falan.
mesela seni öğretmenin bile, normal sınıf öğretmenin bile Tuğçe diye çağırıyor.
Ay evet ya.
Niye? Çünkü annene çok benziyorsun. Bence mükemmel bir şey.
Evet. Kendi öğretmenim benim bazen şey yapıyor.
Tuğçe yapıyor.
Allah Allah.
Evet yani adım söyleyemiyor. Buradan kendi öğretmenime kocaman öpüyorum.
İsmini söylemek ister misin öğretmenin?
Söyleyeyim mi? Gülden öğretmenime çok öpüyorum. Gülden öğretmenim.
İnşallah izler.
İnşallah.
İzlerse bir tane favını alırız Gülden Hoca'nın.
İzlerse abone ve fan hocam. <laughs>
Ben zaten bütün arkadaşlarıma da tanıttım ki bu şeyi.
Evet yani buradan gerçekten selam vermek istediğin, haber yollamak istediğin, laf çakmak istediğin <laughs> birileri varsa her şeyi yapabilirsin.
Ne yapacağım?
Bugün çünkü program senin.
Ya yok ya. Prenseslikten devam etmek istiyorum ben.
Vay, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Büyük laf. Ama bak bunu söyledikten sonra birkaç kişi acaba ne söyleyecekti?
Çok prensesiniz.
Bak tam onu söyleyecektim.
Değil mi?
Anne kız birilerine sanki böyle taş atıyorlar ama kime geldiği hiç belli olmuyor. <laughs>
Göle denk geliyor taşlar sürekli.
Ben şöyle eğileyim de.
Evet evet hocam bunlar lütfen ya. Öyle kızacak bir şey yok. Barış çok.
<laughs> Abi zaten biliyorsun ki benim hayatımda en çok korktuğum ilk üç insanın içine Tuğçe abla giriyor maalesef.
Evet. Vardır.
Çok seviyorum. Çok seviyorum abla seni.
Ya mesela annemden bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Annemin kuzeni var. Onların arkadaşları kavga ettiğinde benim Tuğçe ablam yanımda falan diyor. Yani annemler kendini savunuyor diyeyim. Öyle.
Kim o? İsim vermesek mi?
Yok vermiyorum ben.
Buğlem'den bahsediyor.
Böyle <laughs>
Bulem abla.
ne bileyim ben şimdi olayı anlayamadım.
Bulem ablam bunları izliyor ki.
Annenin bir sürü kuzeni var ya, o yüzden söylüyorum.
Bulem ablam burada.
<laughs> Buğlem'e buradan selamlar.
Bulem ablam bunları izliyor zaten.
Evet bence
Bir gün.
Sizin en büyük takipçiniz o, biliyor musun?
izleyecektir de.
Evet, gerçekten öyle sayılır.
Ben aslında yorumlarda görüyorum onu Buğlem'i.
Evet.
80 tane yorum var bir tane şeyde.
Selamlar gerçekten bizi gerçekten sıkı takip eden takipçilerimizden biri de o.
Bulem abla bak sana burada büyük insanmış gibi davranıyor. Selam selam.
Nasıl ya? Büyük insan zaten, kocaman insan.
Evet, evet. Instagram'ı da açılmış. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın.
Bizimkini değil mi?
<laughs>
<laughs> Bizim kendi kanalımızı hiç kimseyi çağırmadın ama.
Yok.
Türlü'ye. Türlü'ye abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın ha.
Bu arada sana bir şey soracağım.
Ding dong.
Ciddi ciddi. En sevdiğin YouTuber kim?
Sen desem şimdi <laughs> yalan olur.
Bak şimdi. Şimdi ooo.
Çok yalan. <laughs>
<laughs> Yapma kızım böyle.
Baba ama bak eğlence olarak seviyorum.
Heh. Beni değil mi?
Seni şey olarak babam. Baba yiğit olarak
Ha, babam olmasa çok da
He, akraba
seviyorum.
şey değil yani.
olmasam izlenmem yani değil mi? <laughs> Mesela bu aralar gerçekten böyle şey gibi olmasın şimdi biz çocuğa YouTube'da falan filan diye olmasın ama Ruhi Çenet videoları çok izliyor bu arada.
Ama baba yani şimdi İzliyorum evet.
Evet. En son mesela
Ama Ruhi Çenet bunu izlemeyecek ya. Çok üzülüyorum.
Aga be.
izleyebilir belki denk gelir.
Şimdi yani yorumlara falan bakıyorum. Hep Barış abim falan yazmış yani.
Öyle.
Ben yorumlarda hiç böyle birini görmüyorum ki.
Şimdi göreceğiz şey.
Dur bizi ifşa etme.
Dışarıdan artık kaç, 2 ay falan önce de artık.
O kızım. Burayı keseceğiz galiba.
<laughs>
Yok, kesmeyin burayı.
Ama sen çok fazla itiraf etmeye başladın.
Olsun.
<laughs>
Kesinlikle 8 hesap falan açıp. <laughs>
Saçmalama. Organik 350 kişiyiz biz.
Tabii ki.
Arada bizden kimse yok.
Hiç.
Ben bile takip etmiyorum.
Arada ben kanalın adı neydi lan? <laughs>
Abi ben programı bugün öğrendim.
Yönetmenin gözünü bağlayıp getiriyoruz zaten buraya. Hiçbir şey görmesin, öğrenmesin diye. Onu diyorum, Ruhi Çenet videolarında seni en çok etkileyen video hangisiydi?
İzliyorum.
Söyle.
Hı, güzel. Dünyanın en büyük mağarası.
A.
O şey de Azra, dünyanın merkezine yolculuk gibi.
Şey. O bilmem aşağı bilmem kaç tane iniyorlar değil mi?
İşte
Kamp yaptıklarım hocam.
ben onu anladım ama
Evet o.
O değil mi? Böyle arada
O galiba.
işte dünyanın
böyle aşağı indikçe kamp.
Evet.
en dibine inmeye çalışıyorlar, merkezine.
8 gün sürüyor gitmeleri.
Evet.
Aşağı.
Barış'ın şok oluşunu gördün mü?
Niye? Onun da en sevdiği video.
Abi ben senin su içişini kendi kafamın içinde duydum da o yüzden.
He, pardon.
Ha, ben
Ben de şey diyecek zannettim. Yani 8,5 yaşında ama sanki 28,5 yaşındaymış gibi.
yok. Abi ama şeyler, ben de mesela en çok Ruhi Çenet'in Azra'yla izlerken yanından şey yaptım.
Akıllı.
O dünyanın en soğuk var ya, Yakutistan'a gidiyor.
Ha.
Aa, orada çok iyiydi baba.
Bu müthiş bir şey ya.
O da çok iyiydi.
Acayip bir video ya.
Kirpiklerinin.
Şey, ellerinin ucu böyle bembeyaz oluyordu.
Şu an elim donuyor diyor mesela. <laughs> Donmasını hissediyor adam gerçekten.
<laughs>
Elleri çünkü su topluyor değil mi onun elleri, bir şey oluyordu orada.
Neyse. Evet, kulağı kopabilir diyordu.
Kulağına. Neyse, seni sarmadı galiba bu konu.
Yok, başka bir tane yani gerçekten sevdiğim var.
Tamam, eğlenceli olarak hangi YouTube kanalını seviyorsun?
YouTuber. YouTuber'ı. Feride Özdinç.
Feride Özdinç.
Bilen var mı bilmem.
Vardır canım o biz. <laughs> Onu bilmeyen mi var ya?
Gözlüklü kız mı?
Evet.
Ahmet Can Dündar'la beraber. Değil mi?
Evet.
Ahmet Can Dündar'la. İnci de en çok şeyi mi seviyordu? Gamze Karta mı?
Ya hayır, o benden gidiyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Gamze Karta'yı da seviyor canım. Onun şarkısını ezberliyor zaten.
Evet. Ben de biliyorum artık. Onun şarkısını iyice dinleye dinleye. Beraber de dinliyoruz. Gamze Karta.
Evet.
Gamze Karta'yı da severim de yani.
Başka?
İnci'nin bence en sevdiği Nastya.
Anne ama bir şey söyleyeceğim artık.
Aa, ama Natsey bu aralar bir atladı galiba ya.
Evet ya anne.
Çocuğun kendisi de YouTuber ya. Onu bayağı izledi.
Evet.
2-2,5 sene eminim.
Evet.
Ama o yaşı gereği galiba, yaşı gereği şu an galiba Gamze Karta'ya geçti.
Ama 2 yaşına kadar. Evet.
Uzun makarna. Ve saçları uzun.
Uzun makarna. Uzun makarnayı Barış da bilir.
Yok, ben tanımıyorum.
<laughs> Tanıyor değil mi?
İrem ablam tanıyor ama. Yayınlardan tanıyormuş.
İrem ablam. Burada eski meşhurlardan kim kaldı? Başka bir şey söylemek ister misin kızım? Artık toparlayalım yavaş yavaş.
Yok. Yani ama Türkiye'de kalın.
Bu arada memnun musun? Şu anki programımızın yapısından, işte kamerası, ışığı, görüntüsü, mikrofonundan memnun musun? Buraya konuk olduğuna mutlu musun?
Evet.
Daha doğrusu ben konuk olduğuma mutluyum da sen beni konuk ettiğine mutlu musun? Bu program senin. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet. <laughs>
Azra diye yazacağız bu programı.
Tamam, olur.
Tamam. O zaman herkesi çok seviyoruz.
Evet.
Bize abone olmayı, destek olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Bildirimleri de açın.
Herkesin 23 Nisan kutlu olsun. Gerçekten Türk çocuklarının müthiş bir özelliği var.
Çocuklarım.
Dünyada kimsede olmayan bir bayramları var. Gerçi dünya çocuklarında da verilebilir ama Türk çocuklarının müthiş bir avantajı var. İnşallah bütün bayramlarda çocuklar anneleriyle beraber olur deyip ufak da bir siyasi mesaj vereyim. Her çocuk annesinin babasının yanında olsa daha iyi olur diyeyim. Benim kızım gibi. Bu arada ben İnci'yi bir getirelim, beraber bir el sallayalım mı? Finalde en azından. Gel.
El sallayalım, gel.
Gel babacığım şöyle.
Gel bakayım.
<laughs> Bir bay bay yapar mısın herkese? Herkese çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Ayağınıza sağlık. Hocam sana çok teşekkür ederim geldiğin için. Barış hocam.
23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Görüşmek üzere. El salla kızım hadi.
Ya başlayacağım videonuzdan da bak. <laughs>